Al götür bakışlarını bedenimden, solmuş bir gül gibi. Kuruyup kalmasın o da defterimde. Al götür aşklarını bu şehirden, hiçbir sokakta kalmasın adın. Al götür bakışlarını gözlerimden, ey yüreğimin sevdiği kadın. Al götür ateşlediğin bu aşkı beraberinde, al götür kaybol dumanında sisinde, yok ol kara delik denen uzay galaksisinde. Bir iz dahi kalmasın senden geriye, sevgi diye kalmasın bir şeyimde. Tamamen silmek ve kökünü kazmak istiyorum bendeki senin. Kalmasın ne bir kokun ne bir tadın, al götür bakışlarını gözlerimden, ey yüreğimin sevdiği kadın.